Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir magazin videosu ile karşınızdayım. Veda Mektubu dizisiyle isminden söz ettiren Rabia Soytürk ve sosyal medya fenomeni YouTuber Fester Abdü ilk kez görüntülendi. Aşk hayatı ile ilgili ve dizi ile ilgili birçok açıklama yapan Rabia Soytürk birçok konuya da değindi. Her konuya içtenlikle karşılık veren Rabia Soytürk diziyle ilgili şu açıklamalarda bulundu. Mehmet karakterinin değişebileceğini ve doğacak çocuğunun doğacak mı ya da neden doğmayacak şeklinde çelişkili cevaplar verdiği gözlerden kaçmazken, bildiğiniz üzere yaz dönemine girerken tatil planları sorulduğunda ise henüz bir tatil planı yapmadığını ifade ediyor. Ayrıca tatil beldelerindeki yüksek fiyatlardan da yakınan Rabia Soytürk bir lahmacunun dört yüz T L olduğunu duyunca tepkisini böyle gösterdi. Lahmacuna ulaşılması gereken bir yiyecek olması ve bizim bunu bu şekilde konuşmamız tuhaf değil mi diyerek tepki gösterdi. Sizler de bu fiyatlar hakkında fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tatil beldelerinde fiyatlar neden yüksek olmalı mı veya olmamalı mı düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca bildiğiniz üzere Fester Abdü sosyal medya fenomeni YouTuber, bildiğiniz üzere Delimine adlı bir kanalı var. Ve bu kanaldan adını birçok kez söz ettiriyor. İki aşık kanallarında bir içerik üretirler mi sorusuna ise neden olmasın, bundan sonra düşünecekler gibi görünüyor. İkiliye mutluluklar diliyoruz. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bizlere motivasyon kaynağı sağlar. Bir sonraki magazin haberi videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.